Adım Savaş Keskin. Köpeğim Mate. Köpek eğitiminin nasıl olması gerektiğini insanlara gösterebilmek ve bir Doberman'ın neler yapabileceğini, vahşi bir ırk olmadığını insanlara gösterebilmek için bir şeyler yapmaya çalışacağız küçük de olsa.
Savaş Bey hoş geldiniz efendim. Nereden geliyorsunuz efendim?
Hoş bulduk. Antalya'dan geliyorum.
Antalya'dan geliyorsunuz. Çok güzel bir köpeği var Doberman. Gerçekten de çok iyi niyetli bir köpek. Ama ne olur ne olmaz belli olmaz. Ee, abi bugün üç senedir yanınızda olan köpeğinizin eğitimi eğitimiyle ilgili gösteri izleyeceğiz.
Evet.
İtaat, temel itaat mi abi?
Temel itaat gösterisi yapacağız, kısa bir gösteri.
Ben koşsam mesela gelir mi abi arkamdan?
Aa, bilemem, Doberman sonuçta.
Evet. Bir, bir el şakası yapsam koşsam.
Denemek lazım, bilmiyorum.
Abi sen şu mikrofonu tutar mısın abi?
Dikkat edin ama.
Tamam. Ne yapayım ki? Çelme takayım mı şöyle?
Ay! Ay! <laughs> Beni öldürecek bu ya.
Bu neydi? Bu gösteri mi bu? Bu bu gösteri mi?
<laughs>
Bu ne abi?
Ay, öldürecek beni.
<laughs>
Ya vallahi billahi bu Alp.
E ne oldu peki şu an Alp'e?
Beni öldür.
Gel gel!
Ay! <laughs> Hah. Of. Oo.
Merhabalar.
Mate ve Savaş.
Evet.
Mate kanka anlamında öyle mi?
Ee, arkadaş, dost, kanka. Roommate'den geliyor zaten.
Tamam. Nereden geliyorsunuz?
Antalya'dan geliyoruz.
Süper.
Ee, secereli bir Doberman. Evet, gördüğümüz Dobermanlardan biraz farklı. Secereli olunca biraz e, ırk olarak daha farklı oluyor.
Hakikaten bu çünkü bayağı dober bir doberman yani.
Ee, çok dober değil aslında, yapı olarak, kilo olarak biraz daha kilo olması lazım ama e, <clears throat> spor köpeği, bu işin bir spor kısmı var bir de.
Ad...
Milli takımı var. Ee, evet evet.
Öyle mi? Kaç yaşında?
üç yaşında.
Üç yaşında ve çok akıllı değil mi?
Ee, çok akıllı, e, yaptığı işe göre akıllı. Şimdi hani bu sahneye bunu nasıl yansıtacağız pek bilmiyorum ama yapacağız çünkü sahalarda çalışıyoruz biz.
Onu bilmiyorsun. Dobermanlar tehlikeli olur biraz, doğru mu?
Hayır hayır hayır. Tehlikeli ırk yok. Tehlikeli sahip var. Ee, hani klişe bir
Ama yani şimdi niye biz Doberman'dan hep korkarız?
filmlerden dolayı medyanın etkisi, yani filmlerde hep kötü rollerde oynatıldığından.
Aslında
Şimdi
Yo, magazinsel.
ya sen de öyle anlatıyorsun ki ya biz bunu normal kanişle bir mi tutalım yani?
<laughs>
Kanişle bir tutmayın ama yaptığı iş farklı bunu. Şimdi bunun kedilerle arası iyi, kuşlarla arası iyi. İki yaşında oğlum var benim, birlikte büyüyorlar.
Eser. Ya beyefendinin anlattığına bak, bir de hayvanın bakışlara bakar mısın Allah razı olsun?
Ve kediler kuşlarla iyi. Bizimle işte olmayabilir o zaman abi. Yani yok yok çok.
Aa, korkunuz var mı? Köpeğe karşı korkunuz var mı? Öyle bir hobi, fobi var mı?
Yok, bende yok.
Bir, yani olmaması için elimden geleni yapıyorum.
Sende var mı?
Ee, ama
Bu köpekle çok kişi o fobisini yendi.
Çok iyi niyetli, hiç ısırmadı değil mi?
Ya, insanı ısırmaz. Şimdi spor köpeği dediğimiz için kolluğa adapte ediyoruz biz.
Bak şimdi.
Kolluğu ısırıyor. Yani e, motivasyonu ödülle sağladığımız için o kolluk onun için bir ödül oluyor.
Peki hayır, senin canın sıkılsa, ben sana sataşsam.
Isırır.
Ha bak şimdi konuya geldik.
he.
Ama bana sataşıyorsunuz. Yani ben sahibiyim. Ee,
Peki.
Ama sen de orada yanlış yapmışsın Acun abiye yani, anladın mı? Öyle.
bir yanlışlık yapmışız. Evet, evet, evet.
Hani sen haksız olduğunda bile.
Ayıp ama yani ayıp, çok ayıp.
Haklı haksız ayırt edemiyor, evet.
<laughs> Ya işte.
Değil mi? O bir kere onu, ona muhakeme edemeyecek sonuçta.
Tabii ki ama şöyle bir şey var. Şimdi her köpek aile sahibini başta, ailesini, bulunduğu ortamı e, korur bir şekilde zaten.
Tabii tabii. Ama bazı bazısı böyle şu kadarcık oluyor. Hav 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 diyor.
Evet.
Bu anladığım kadarıyla hiç havlamadan dalar direkt.
Küçük ırklar daha çok saldırgandır ve daha çok havlarlar zaten.
Peki şu anda mutlu mu?
Gayet mutlu, ben yanındayım çünkü. O benim takım arkadaşım.
Yani tamam, sana konsantre.
Yani köpek sahibi ilişkisi yok aramızda zaten. Biz bir takımız, o benim takım arkadaşım.
Öyle mi?
Ee, yurt dışına yarışmalara gidiyoruz. Ee, otelde birlikte kalıyoruz.
Süper.
Gayet iyiyiz yani.
Şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi kısa bir itaat gösterisi yapmaya çalışacağız ama hani bahane olarak söylemiyorum ama böyle bir ortama daha önce hiç çıkmadı. Dediğim gibi genelde sahalarda çalıştık.
Tamam.
Ee, bu arada
Mesleğimiz eğitmenlik mi?
üç senedir profesyonel olarak ilgileniyorum, evet.
Tamam.
Beden eğitimi öğretmeniyim ama görev yapmıyorum.
Tamam.
Sit.
Bu itaati aşmış.
Fuß. Platz. Sit. Fuß. Platz. Hier Fuß. Platz. Hier. Na, hier. Super. Voran. Sit. Bu arada sesini de duymuş oldunuz. Voran. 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 Sit. Fuß. Platz. Sahnede kısa bir itaat gösterisi yapacağız. Bu arada e, itaatin olması gereken kısmı bu. Yani ben yat dediğim yat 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 ya da otur otur değil. Otursa tek komut otur, yatsa yat tek komut. Olması gereken bu.
Sahnede bir kısa bir itaat gösterisi yapacağız. Ee, köpeğin motivasyonunu bozmak için arkadaşlar girebilir ya da Alp'i kovaladı, o biraz gıcık oldu herhalde, o kullanılabilir. Bir deneyelim yani motivasyonunu bozabilecek mi köpeğin? Ee, bir bakalım. Ee, o herhalde Alp biraz yiyecekle kandırmaya çalışacak herhalde. Okay.
Tamam.
Sit.
Alp.
Fuß. Super, richtig gut. Super, jawohl. Guck, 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 guck.
Baksana birbirine yapışıp gidiyor resmen.
Ben biraz geç kaldım. Edirne ciğeri baktırdım ama bulamadım yani. Ona hayır diyemez çünkü yani Edirne'de ciğeri.
Strik, besser, besser. Fuß.
Ama
Sen, Alp sen bir dal bakalım.
Strik. Fuß.
niye hep bu işler bende abi ya?
Fuß. Fuß. Guck, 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 guck. Fuß. Fuß.
Çikolata, çikolata yer misin?
Gut, guck.
Ay yiyordu bak. Yer, yer.
Ja, yemez. Zararlı.
Ama elimi koyarsam kopar mı benim? Şundan biraz.
<laughs> Eyvah!
Hayır ben de alındım, ben de yatıyorum ha.
Super, bleib, gut bleiben. Ja, richtig. Hier, Fuß!
Hayır!
Sit. Fuß.
Gördüğümüz gibi çikolata verdim, yemedi. Ben vazifemi yaptım abi, gidiyorum.
Hadi bakalım koşalım. Fuß.
Peki, teşekkür ediyorum.
Super. Fuß. Canlı canlı at gibi. Super. Ritim.
Bak bak.
Beraber, birlikte. Birlikte, birlikte, birlikte.
Oo. Oo.
Evet, komut geliyor, birden yatıyorsun. Hiya. Fuß. Fuß. Steh.
Almanca mı konuşuyor?
Okay, bak. Jawohl. Bak, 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 bak. Platz. Motivasyonu oyunla sağlıyoruz zaten. Top, bite ya da sevdiği bir şey. Topa ve buna ilgisi çok.
Peki mesela sen otur dediğin zaman kimse onu oradan kımıldatamaz mı?
Kımıldatamaz. Oturda köpekler çok fazla bekleyemez. Ama yat pozisyonunda evet kımıldatamaz. Deneyebiliriz.
Var mı kımıldatmaya çalışmak isteyen?
Hatta en e,
Gel. Evet, el kaldırıyorsun, ben mi diyor.
topu, Barış topu ver.
Gel. Evet, isim ne? Asilan. Asilan al.
Şimdi en sevdiği oyuncağı bu. Kendi denesin, sonra daha sonra oyuncakla yapalım.
Yok, ısırma huyu yok zaten ya. Yani sen e, yanına çağıracaksın.
Platz.
Yat o.
Onu göster. <laughs> Alp.
Hayır bir de soruyor ya kımıldarsa, zaten onu göze alarak çıktım. Şimdi sen yat dedin, o çağıracak.
İstediğini yapabilir köpeğe dokunmamak şartıyla.
Tamam, dokunmadan sen...
Ve arkasından çok fazla yakın dönme. Köpekler çünkü e, hani tedirgin olur bakar. Yine kalkmaz ama pozisyonunu belki değiştirebilir belki.
Peki sen olmasan ne yapar şu anda?
Ben olmasam yine aynısı.
Tamam, sen bir çağırmaya çalış. Evet.
Platz.
Hayır, arkaya geçme diyor, geçme diyor arkaya.
Gut, Platz, super.
Bak sana bakıyor ne yapayım diye.
Bakmıyor bile.
Platz. En sevdiği oyuncağıyla deneyelim.
Tamam.
Atabilirsin, sallayabilirsin. Platz.
Hadi Asilan. Hadi. <laughs> Bir şey bir, bir yap, bir hareket yap. Bir hareket yap.
Hayır, bu tanımamakla alakalı değil. Çok yaklaştırma topu, onu almak için almak için ısıracaktır.
Yaklaştırma şimdi, elini alacak sen de. Ha. Tamam, teşekkür ederiz Asilan. Çok renk kattın.
Okay, pack. Jawohl, super. Okay, pack, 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 pack. Come here. Okay. Aus, Platz.
Peki bir şey merak ediyorum. Sen diyelim tatile gittin on gün.
Evet, Platz.
Kimseyi dinlemiyor mu o zaman?
Kimseyi dinlemez, evet, dinlemez.
Ha, o biraz sorun tabii.
Sorun derken yani...
Nasıl gezdireceğiz mesela? Sen yoksun, bize bıraktın.
Hayır, şimdi bu dediğim gibi spor köpeği, bu işin spor kısmı var. Ben sahadan ya da eğitim alanından çıktığım zaman köpeğimi kesinlikle bir kere tasmasız ve fleksisiz, uzatma kayışsız gezdirmem. Flex ile gezdiririm, orada serbesttir yani beni çekiştirir köpek. Hatta gören şey der, aa bu nasıl eğitimli köpek.
Ha, anladım.
Bu köpeğin işi farklı.
Anladım, anladım.
Sahada.
Bu sahada konuşuyor.
Bu sahada konuşuyor, evet aynen.
Peki, var mı başka bir şey?
Var bir şeyler daha yapalım, ondan sonra bitirelim. Hier, Fuß, si. Fuß! Fuß. Helfer. Helfer. Fuß! Helfer. Fuß. Helfer. Okay. Jawohl. Ab. <laughs> Super. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Hangi dilde konuşuyorsun sen?
Ee, Almanca, ağırlık olarak Almanca çünkü köpek sporunda, köpekli sporlarda ortak dil Almanca.
Sert bir dil olduğu için mi?
Aynen.
Hayır yani e, İngilizce dünyada ortak dil.
Yani daha...
Karışır yani.
Köpekli sporlarda da Almanca ortak dil.
Ama o oturturken şey sit diyorsunuz ya, o sit, sit down sit ne?
Kökeni çünkü oradan çıkmış. Ya normalde Almanca'da Sitz.
Ha, ziti. Ha.
Ee, ama bu köpeğin karakterine ya da e, sizin ses tonunuza göre değiştirebiliyorsunuz. Ben bazı köpeğimde Sitz kullanıyorum, bazı köpeğimde sit kullanıyorum. Ha bu arada altı köpeğim var.
Ha. Hadi canım.
Altı Doberman mı?
Ee, üç Doberman, biri iki aylık yavru.
Bir film, bir film vardı ya Eser. Dobermanlar Çetesi diye.
Doberman Gang, evet. Ee, banka soyduruyorlar.
Buradaymış şey. Aileniz bu işe ne diyor? Memnunlar mı durumdan? Yani
Ailem memnun yani e, memnun olmasa bu iş yürümez zaten.
kaç yaşındaydı çocuğunuz?
Eşim memnun. E, iki yaşında da bir oğlum var.
İki yaşında.
Evet, birlikte büyüyorlar.
O...
Getirecektim ama Antalya Edirne bin yüz kilometre biraz zor olur diye getirmedik.
Ha. İki yaşında o çocuk var. Evde altı Doberman var.
Araları iyi değil mi?
Çok iyi. Çok iyi.
Hala köpek bakıyor yani ne yapacak diye yani çok bu kadar itaatkar asker köpeği ya yani
Böyle bir şey görmedim gelirken de.
Evet.
asker köpek yani.
Evet.
Çok çok ben şey yaptım, korktum yani.
Ama korkulacak bir ırk değil.
Hayır hayır ben sizden korktum yani.
Yani benim e, başlıca amacım o.
Ha, hani <laughs> yani siz böyle hani beni de alıp eğitseniz sanki ne deseniz yaparım böyle bir
Yani benden mi korktunuz? <laughs> Öyle mi?
Estağfurullah.
altı ay sonra.
<laughs>
Ee, şey çünkü onunla iletişim kurarken bambaşkasınız. Hani hayfa, hot, şey bir falan bir hani bir şey oluyor.
Evet yani e, hayır, bu köpekle aramdaki iletişim evet bambaşka. Diğer köpeklerimle e, bu iletişimi tam anlamıyla şey değil.
Evet.
Bunun olduğu gibi değil. Çünkü aynı ırk olsa dahi hepsinin karakteri var.
En çok siz de onu seviyorsunuz.
Hepsi farklı karakterlerde.
Anladım.
Karakterine göre e, çalışma sisteminizi uygulamanız gerekiyor.
Ben de komut verme şeklini beğendim. Geçenlerde hatta yine aynı şekilde e, aynı branşta bir yarışmacıya ko- komut verme şeklini beğenmediğimi söylemiştim.
Evet.
Bence evet evet galiba değil mi?
Komşunun köpeğiyle gelen değil mi o?
Evet çok yumuşak.
<laughs> Komşu hiç dinlemedi böyle.
Falan yapıyordu. Ama burada böyle zıt mıt falan iyi. Yani herhalde e, bir takım e, hazırlıklarınız da vardır değil mi geçerseniz yani?
Evet.
Var tabii ki, tabii ki.
Anladım.
Evet, ben de e, şimdiye kadar gördüğüm en disiplinli köpek herhalde Yetenek Sizsiniz'de. Aşırı derecede de e, konsantre komutlara. Ben de çok beğendim. Oylamaya geçelim.
Evet.
Evet diyorum ben.
Teşekkürler.
Aynı anda.
<laughs>
Evet. İki evet. Aynı anda.
Ben de yetiyorum, üç evetle uğurluyoruz.
Teşekkürler. Platz.
Abi köpeği unuttunuz.
Sen al köpeği.
Bak bak bak. Çok tatlı bir şey.
Gel. Ya gel. Bak burada ne var?
<laughs>
Gelsene. Oğlum gel.
Mate, here, come here. Jawohl, super, richtig. Al bakalım topunu. Hadi gel.